Bal porsuğu, korkusuzluğun vücut bulmuş hali, düşün. Afrika'nın sıcak savanlarında bir gölge süzülüyor. Ne aslan, ne leopar, ne sırtlan. Küçücük, tıknaz bir vücut. Ama çevresinde kim varsa uzak duruyor. Çünkü o geliyor. Bal porsuğu, küçük olabilir ama onun ünü devasa. Çünkü bu hayvan, korkusuzluğun tanımı haline gelmiş durumda. Yılan mı ısırmış? Hiç sorun değil. Aslan mı saldırmış? Dene bakalım. Bal porsuğu, doğanın umurumda değil, diyen canlısı. Bilimsel adı Mellivora capensis. Afrika'nın geniş bölgelerinde, Orta Doğu'da ve Hindistan'da yaşıyor. Bir porsuk kadar iri ama davranışları çok daha agresif. Vücut uzunluğu ortalama altmış ila yetmiş santimetre, kuyruğuyla birlikte bir metreye kadar çıkabiliyor. Ağırlığı ise sadece dokuz ila on altı kilo. Ama unutma, asıl ağırlığı duruşunda. Kafasının üstü gri beyaz, vücudunun altı simsiyah. Bu renk farkı, sanki ben tehlikeliyim diye bağırıyor. Doğadaki çoğu canlı bile onun desenini gördüğünde uzaklaşmayı tercih ediyor. Hiçbir şeyden korkmamak, kulağa güzel geliyor ama tehlikeli de olabilir. Bal porsuğu bu konuda sınırları zorluyor. Onu bu kadar cesur yapan birkaç sebep var: kalın derileri. Derisi öyle kalın ve elastik ki, bir köpek ısırsa bile, cildi derhal dönüp saldırmasına izin veriyor. Yani biri onu yakalasa bile, dönüp ısırabiliyor. Hatta yılan dişleri bile genellikle derisini delmekte zorlanıyor. Ağrı eşikleri. Bilim insanları bal porsuğunun ağrı eşiğinin çok yüksek olduğunu söylüyor. Yılan soksa bile, sadece kısa süreli felç geçirip sonra uyanıp kaldığı yerden devam ediyor. Az önce kobranın zehrini yedin, rahatsız değil misin? Bal porsuğu, yok ya, biraz kestirdim sadece. Agresif kişilikleri. Avcılar ondan genelde uzak durur. Çünkü küçük bedenine rağmen kavgayı asla bırakmaz. Aslana bile saldırdığı görüntüler var, sırf yemeğini çaldığı için. Yani doğada bir delikanlılar kulübü varsa, başkanı bal porsuğu olurdu. Adını da buradan alıyor zaten, bal porsuğu. Arı kovanlarını talan etmeyi seviyor. Balı, arı larvalarını ve balmumunu afiyetle yiyor. Ve evet, arı sokmalarına karşı da dayanıklı. Birkaç değil, yüzlerce arı onu sokabiliyor ama o inadına devam ediyor. Bazı söylentilere göre, bal kuşu denilen bir kuş türüyle işbirliği yapıyor. Kuş, kovanın yerini gösteriyor, bal porsuğu gidip kovanı dağıtıyor. Kuş da kalan balı yiyor. Bu hikaye tam olarak kanıtlanmamış olsa da, doğanın ortaklıklarından biri olabileceği düşünülüyor. Bal porsuğu tam bir omnivor, yani et de yer, bitki de.
Ama et tercihidir. Kertenkele, yılan, fare, kuş, hatta yavru antiloplar. Ne bulursa, ne yakalarsa yer. Yeter ki karşısındakinin bir kalbi atsın. Gece avlanmayı sever. Koku alma duyusu inanılmaz gelişmiştir. Toprağı eşeleyerek saklanmış avları çıkarabilir. Hatta bazen çöl ortamında, yüzeyin altına gizlenmiş akrepleri bile bulur. Akrebi yer, zehri umursamaz. Çünkü onun vücudu zehre karşı dirençlidir. Yani doğanın laboratuvarında, ölmeyecek canlı üretelim, diye düşünseler, ortaya bal porsuğu çıkardı. Bal porsuğu doğduğunda, küçücük ve savunmasızdır. Ama annesi o kadar iyi öğretir ki, birkaç ay içinde minik porsuğun yüzüne, bana bulaşma, ifadesi yerleşir. Yetişkin olduğunda, bölgesine yaklaşan herkese meydan okur. Leopar mı, aslan mı, yılan mı? Fark etmez. Birçok belgeselde görülen o sahne unutulmaz. Aslan yavrusuna saldırır, aslan annesi gelir. Bal porsuğu, tamam, ikiye bir olsun bakalım, dercesine kavga eder. Küçücük bir vücutla devasa bir düşmana kafa tutmak. İşte bu yüzden insanlar ona, doğanın en korkusuz hayvanı, diyor. Pek çok video var, bal porsuğu kobraya saldırıyor, yılanı öldürüyor, sonra düşüp bayılıyor, birkaç saat sonra kalkıp yemeye devam ediyor. Bu sadece şans mı? Bilim insanlarına göre hayır. Vücudundaki bazı reseptörler yılan zehrinin sinir sistemini durdurmasını engelliyor. Yani nörotoksinlere karşı bağışıklığı var. Kısacası, zehir onu öldürmüyor, sadece kısa süreli etkisiz bırakıyor. Bu da doğadaki en nadir savunma mekanizmalarından biri. Bal porsuğu, doğanın yalnız kurtlarından biri. Genelde tek başına yaşar. Sadece çiftleşme döneminde dişilerle bir araya gelir. Toprak altında tüneller kazar, yeri geldiğinde diğer hayvanların yuvalarını ele geçirir. Hızlı kazma becerisi o kadar gelişmiştir ki, birkaç dakikada kendi boyuna uygun bir tünel oluşturabilir. Ve evet, bal porsuğu uysal değildir. Onu evcil hayvan gibi beslemeye çalışanlar olmuş, sonuç genelde kanlı bitmiş. Çünkü o özgürlüğüne düşkün, vahşi bir karakter. Bir kafeste değil, açık gökyüzü altında yaşar. Küçük beyinli ama akıllı. Bazı görüntülerde bal porsuğunun kilitli kapıları açtığı, alet kullandığı görülmüş. Bir belgeselde, kafeste tutulan bal porsuğu, kürekle kapıyı açıp kaçıyor. Sonra kapıya taş koyuyor, üstüne çıkıp daha yükseğe ulaşıyor. Yani sadece kas değil, beyin de kullanıyor. Bu zeka seviyesi, onu doğada çok daha tehlikeli yapıyor. Çünkü plan yapabiliyor. Hedefine nasıl ulaşacağını biliyor. Kısacası, doğada, küçük ama stratejik bir savaşçı. İnsanlar genelde ondan uzak durmayı tercih eder. Çünkü tehdit hissederse saldırabilir. Ama çiftçiler için zaman zaman sorun olmuştur. Tavuklara, kovanlara zarar verebilir. Buna rağmen birçok kültürde bal porsuğu cesaretin sembolü haline gelmiştir. Afrika'da bazı kabilelerde, bal porsuğu gibi cesur ifadesi en büyük övgülerden biridir.
Ve bazı ordular, özel birliklerine Honey Badger adını verir. Çünkü bu hayvanın doğası, korkusuz, kararlı ve dayanıklı olmaktır. Bugün sosyal medyada bile, Honey Badger don't care, diye meşhur oldu. Bu deyim, umursamamak, korkusuz olmak anlamına geliyor. Yani bir insan, bal porsuğu gibi davranıyor, deniyorsa, o kişi genelde riskleri görüp yine de geri adım atmıyor demektir. Ama işin özünde, bal porsuğu sadece korkusuz değil, kararlı. Yani onu hayatta tutan şey, sadece cesaret değil, ısrar. Avını bırakmaz, savaşta geri çekilmez, defalarca denemekten vazgeçmez. Ve belki de bu yüzden biz insanlar, bu küçük hayvanda kendimizi görüyoruz. Bal porsuğu bize şunu hatırlatıyor. Büyük olmak önemli değil, kendine inanmak önemli. Korkusuz olmak demek, korkmamak değil, korksan bile yürümeye devam etmek demek. Bir bal porsuğu kadar kararlı olursak, önümüzde duran aslanlar da, yılanlar da artık o kadar korkutucu görünmez. O, doğanın çelişkisi gibi. Küçük ama büyük, sessiz ama fırtına gibi. Birçok hayvan ondan korkuyor ama o kimseye korku salmak için yaşamıyor. Sadece hayatta kalmak için ve biraz da kendini kanıtlamak için yaşıyor. Bal porsuğu, doğanın en küçük ama en büyük savaşçısı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.